Selamlar sevgili YouTube. Karşınızda Trash Horror Collection 2. House of Rats ile Trash Horror Collection 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım, ilk oyunumuz House of Rats. Bakalım baba nasıl olacak. Bir de benim bir ara şu çakmağı bulmam gerekiyor. Bak yine ben çakmağımı kaybettim. Selam, ben Ray. Tamam, ne diyor? Haha, aynen. Haha, I'm very excited about the new house. Tamam, galiba büyük peder bizim ölmüş abi. Tamam mı? Yeni evimiz varmış. O yüzden de şey diyor. Yok, peder ölmemiş baba. Pederden mektup gibi bir şey almışız. Hiç pederle tanışmadım falan filan diyor. Haha. Tamam, Karim şey diyor. Benim avukatım Karim diyor işte şey yapacak diyor. Nenin adı? Evi diyor halledecek diyor. Ben de evi tekrardan tadilata alacağım diyor işte, anladınız.
Tamam. Chat'i kapatacak mısın?
Ne, chat'i mi kapatayım?
Hı? Bir de şey oyunu şey aldı da şu an şeyde.
Ha. Oğlum chat'i niye kapatayım? Chat kapalı kalmasın.
Okey.
Kategori Trash Horror Collection 2 yapalım.
Onu değiştirdim.
Let's go baba. Let's go baba. Dur şimdi. Korku oyunu oynuyoruz. Gizemli takılmamız gerekiyor. Ananı götünden sikeyim ha. Işığı da kapadım. Oy. Nasıl oldum kanka?
Havli. Elini şöyle yap.
Of.
O
Dur.
var böyle şey yapıyorlar.
Ananı sikeyim ha. Tamam, let's go. Chat. Nasıl, bence gayet gizemli olduk ha. Olmadı mı? Olmadı mı?
Oldu. <laughs> O oldu.
Çok iyi değil mi şu an? Hadi bakayım. Oh, let's go. Bu ne abi? Bu nasıl dağ amına koyayım? Bunun tepesine çıkarım ki ben. Map'in dışına çıkmıyor. Okey, tamam, çıkamamışım. Evet, hadi bakalım. Geldik evimize baba. Remove. Okey, ellerimizle mi şey yapıyoruz, bunu kırıyoruz? Peki abi. Oy ha. Aa, fare. Tamam dur. Biskolata erkeği mübarek değil mi? Fare mare falan. Bu nedir? Hey Ray, yeni şeyine hoş geldin diyor. Evine hoş geldin diyor. Büyük pederin diyor severdi burayı diyor. O yüzden de diyor sana bıraktı diyor. Ha tamam, ölmüş lan peder. Büyük peder ölmüş arkadaşlar. Vasiyetini de bize bırakmış evi. Tamam. 4 yıldır burası terk edilmiş durumda. Mr. Bird işte öldüğünden beri. Tamam. Ha aynen. Tam olarak böyle vasiyetini bulmak zor oldu falan filan diyor. Aynen. Tamam, okey. Yeşil bir tane boya varmış. Duvarları boyayacakmışız baba. Yeşil duvar nerede? Lanet olası fareler. Enfeksiyonlu şey diyor, ev diyor. Okey. Şu an oyunun sesi falan iyi değil mi arkadaşlar bu arada?
Oyun sesi iyi olması gerekiyor. Burada da bir şey var. Şubat 1965. Seri katil aranıyor baba. Tamam. İnsanları şey yapıyormuş. Kaçırıyormuş fakat herhangi bir şekilde vücutları bulunmamış. Polis de söylenilenlere göre işte robot resmini çizmiş abi. Peki 911'i arayın diyor, bir şey varsa diyor. Okey. Bu aynı ev değil mi önceki oyunla? Evet, bir oyundaki eve benziyor bu arada. Hangi oyundu lan o?
Evet. Bir hatırlamadım ismini ya.
Yine 616 Games'in yaptığı bir oyundu ama.
Hı?
Bu ne?
Evet.
Tamam ha okey. Çantamı alayım diyor şeyden, arabadan. Peki abi gidip alalım. Interact. Nerede baba çantamız? Burada. Okey, arabanın kapıları açık kalsın, bir şey olmaz. Kim çalacak amına koyayım? Terk edilmiş yerde. Mold muydu? Aynen mold. Mold'daki evle aynı. Mold'daki evle aynı. Tamam, şimdi evi boyamaya başlayacağım. Baba sakın bana şey deme ya. Dur bakayım. Nasıl boyayacağım? Nasıl boyayacağım la? Tamam, aşağıdan başlayacağım diyor. Okey. Yok artık. Eyvah sıçtık. Oo sıçtık, çok uzun sürecek. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Yok, o kadar uzun sürmüyormuş lan. Tamam güzel. İyi lan. Kısa sürüyormuş. Ben bu bölümü izledim sanırım, bitince gelirim. Nasıl izledin lan bu bölümü? Oğlum YouTube'a bir yere atmadık ki, nasıl izlediniz? Ha şeyden mi izlediniz? Başkasından mı izlediniz? Lan pezevenklere bak ya. Oğlum baba yani benden başka birisinden gerçekten korku videosu falan mı izliyorsunuz? Gay misiniz?
Ayıp be ayıp. Vallahi ayıp.
Tamam, daha fazla şey almam gerekiyor diyor. Boya almam gerekiyor. Mürekkep diyor. Mürekkep mi oğlum bu? Ink. Ink mürekkep demek. Niye ink diyor? İlginç. Ben izlemiyorum. Baba yani zaten benim dışımda da yani birinden lütfen artık izlemeyin şunları ya. Böyle böyle şeyler yapmayalım arkadaşlar. Sen insanlara söylüyorsun. Ben bir daha seni izlemem aga. Oğlum 3 aylık abonesin Sed Abdülhamit. Neyin şeyini yapıyorsun ama? <laughs> Tövbe yarabbim. Adam 3 aylık abone ya.
Bu duyara bakalım.
Tamam. Abi zahmet canlıdan sonra veya oyun bittikten sonra Instagram'a bakar mısın? Bakarım. Bakarım Beyza'cığım. Zaten bakıyorum. Mesajlarınıza falan bakıyorum arkadaşlar Instagram'daki. Ben bir daha izlemem aga. Bunu Roblox severim demesi gerçekten. <laughs> Tamam, birazcık daha boya almamız gerekiyor. Evet, bir tık yine bir tık uzun sürecek ya, o belli. Oğlum bir yerden bu ses ne ya?
Nereden geliyor bu ses? Allah Allah. Çok üzerine gidiyorsunuz ha. Evet, benim çok üzerime gidiyorlar ya. Bu chat nasıl bir şey ben anlamadım ki anasını satayım. Lan milletin yayıncısı ne güzel ya aga sen oynarsan izleriz bilmem ne falan kafası takılıyorlar. Biz bir Yakuza'ya geçiyoruz, izlenme 80'lere 90'lara düşüyor. Stüdyo yeni yapıyoruz, 30-40 izleniyoruz. Bu ne abi? Böyle izleyici mi olur ya? 2K abone olsana Roblox sever face reveal yapacaktı. 2K abone de face reveal mi yapacaktı Roblox sever? Oy ya. Gericim sen ne oynarsan izlerim. Ebru'cum senin zaten izleyeceğini biliyorum. Onda bir şey yok. Gördüm ben zaten, izliyordun genelde de. Pezevenkler izlemiyor ki işte. Night with No Sword. Teşekkür ederim, eyvallah. Sağ olasın abone olduğun için. Hem de tier 1 abone olmuş. Ha, hadi bakayım. Yalnız bir şey diyeceğim. Yani kılıçsız da şövalye mi olur baba? Bu ne burası? Giremiyoruz buraya. Döş kıllarını aldım mı? Yok, almadım. Döş kılları arkadaşlar erkeği erkek yapan şeylerden birisi döş kıllarıdır, anladınız mı? Hani o seks yapacağınız sırada böyle üstünüzü çıkardığınız zaman kadının hala tişörtünüzü çıkardınız mı yoksa çıkarmadınız mı ikilemi var ya, işte o. Anladınız mı hani? O işte her şeydir. Çok iğrenç bir cümle kurdum değil mi az önce? <laughs>
İğrenç bir adam.
Abi ne diyorsun? Sormayın ya, çok yalnızım arkadaşlar işte. Büyük ihtimalle bu tarz sebeplerden dolayı yalnızım, şey yapmayın. Ne zaman bitecek bu boyama? Son o da büyük ihtimalle. Ya <laughs> arkadaş yine gidip bak şey alacağım. Boya alacağım. Şu boyayı da alayım, bitiyor büyük ihtimalle. Evet yani bu yüzden çok büyük ihtimalle uzun bir süredir yalnızım arkadaşlar. İşte şu an böyle bir hanımefendiyle buluşmaya başladım. İnşallah aramız olur bakalım. Olursa güzel olur, olmazsa da başka maçlara bakacağız. Yapacak bir şey yok. Kimse vazgeçilmez değildir. Hadi bakayım ha. Baba ben senin için dünyayı değişmem asla. Cidden mi? Yok. Yok. Ha uyuyor muyuz? Uyuyacağız galiba. Tamam, yorulduk yine. Klasik 616 Games oyunlarında olan şey. Hemen böyle iki şey yapıyorsun, yoruluyor amına koyayım. Anlamadım ki. Kapı açık uyuma. <laughs> Lan ne olacak, terk edilmiş yerdeyiz zaten baba. Terk edilmiş yerdeyiz zaten. Oğlum şöyle. Amına koyayım burnum bir şey değil mi? Benim burnum XQC'nin burnuna benziyor ha. Tamam. Kanka ben kaçar, bay bay, iyi yayınlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Gis'teki anime kızıyla takılıyor diye biliyorum ben. Ne? Aa!
Anan manyak mısın?
Amanı sikerim ki bu ne ya?
Oğlum karı kız muhabbeti yaparken de çıkmazsın ya. Rüyaydı müraydı müyaydı falan diyor bir de. Nasıl rüya oğlum bu? Gerçek lan bu. Hayal mi gerçek mi? Enes Batur. Tamam. Okey. Şimdi yukarı tarafı boyayacağız abi. Boyayalım. Oy ha boyuyoruz tavşak. Karim Benzema. Aynen öyle kardeşim. Neyse Allah'tan ben yukarısı hızlı biter. Yukarısı hızlı biter. Kanka elindeki dövmenin adı ne? Bu ayı. Yarısı ayı, kuru kafa. Görüyorsunuz. Şurası kuru kafa. Burası da şey normal yüzü ayının. Bu da Rinne Sharingan. Anlamı ne? Hiçbir anlamı yok. Havalı diye yaptırdım. Dövmelere anlam mı yükleyeceğiz oğlum ya bir de? Allah aşkına illa dövmelerin anlamı mı olacak baba? Boynuma bir tane penis dövmesi yaptıracağım. Yunus'un penisi demek.
Yani 3 santimlik bir şey oldu. <laughs>
<laughs>
Abi bence ileride
Adam böyle nokta yapıyor değil mi böyle? Al kardeşim hayırlı olsun.
o ifşa.
Alayım 500 lira. <laughs> Alayım 500 lira. Rinne Sharingan abim, Berke abim sonsuz genjutsu'yu aldı bize. Naruto'nun da götünü sikeyim bu arada. Abi Kevser suresi okusana. Enne atayna Kevser fesalli rabbike venhar inna şaniyeke verepter. Evet devam abi.
Oha. Ha yok.
Ya kanka bak biliyoruz ya bunları.
Helal.
Ama besmele çekmeyi unuttuk.
Var sende bu işler.
Ananı götünden sikeyim. Aa Karim mi geldi lan?
<laughs>
Karim! Hi Rey, şey merhaba Rey, nasılsın? <laughs> Evi beğendin mi? İşte bu kadar da dindar bir insanız. Selam Karim. Karim derken sen karım gibi hani neyse. Selam Karim. Evet evi sevdim fakat ilaçlama takımına ihtiyacım var. Ev işte farelerle dolu. Ne kadar garip. Dün geldiğimde yollamıştım aslında diyor fareler için. Teşekkür ederim dostum. Hadi gel içeri girelim de şey nasıl gidiyor bak bakayım diyor. Yenileme işi nasıl gidiyor bak bakayım diyor. Yürü bakayım Karim. Abi hafız mısın? Yok. Gerçekten hızlısın Ray.
Sizce hafız mı?
Şimdiden aşağı katı tamamlamışsın. Ya sizce hafız olabilir miyim arkadaşlar? Büyük baban seninle gurur duyardı. Eyvallah Karim'cim sağ olasın. Da büyük babamın düşünceleri seni alakadar etmez. Sikmeyeyim ben onu. Yürü bakayım. Ayakları da <laughs> merdivenlerin içinden geçe geçe gidiyor. <laughs> Yine Karim baba, her oyunda olduğu gibi Karim işte bak. Ama güzel lan aslında böyle 600 yani düşünsenize her oyuna böyle aynı karakterleri entegre ediyorsunuz ama farklı konular falan, güzel aslında. Şey gibi düşün, American Horror Story gibi düşünün. American Horror Story'nin de karakterler hep aynı ya. Böyle çok nadir değişiyor. Buranın işte kırılması gerekiyor bu duvarın. Çürümüş diyor. Tavan arasında falan bir şeyler dedi ama anlamadım. Gitmem gerekiyor Ray. Tamam burada iyi misin, iyi misin diye bir ziyaret edeyim dedim seni. Görüşürüz dostum. Görüşürüz Karimciğim. Lan senin gibi dostlar var ya gerçekten Karim. Da orospu çocuğu bir gelseydin de şu duvarları boyasaydın pezevenk herif. Bir yardım etseydin. Hiç yardım mardım yok. Tamam. Bir şey yapalım. Ben senin için. 5 saniye durdu gitti. Anne bak oğlum nerede? Allah'ım gol. Ne gol lan, ne yaptın? Kız mı düşürdün lan Yunus?
Hayır hayır, bir şey yok, bir şey yok, hayır bir şey yok.
Ne yaptın lan?
<laughs> Yok yok, bir şey yok.
Ne oldu oğlum?
<laughs> Vallahi bir şey olmadı.
Lan Ebru'yu mu düşürdün?
Kanka. Hayır Ebru değil.
Kimi lan?
Hapse girerim olmaz.
Ha tamam okey. Tamam. Şu tavan arasına çıkıyoruz arkadaşlar. Tavan arasına çıkıyoruz da uşak. Hayırlı olsun kardeşim Yunus. Oo yeni manita ha. Lan fare. Fare kayboldu. Bu arada bu oynadığımız oyun H.P. Lovecraft adında bir adamın kitabından alıntı bu arada. House of Rats ona göre. Ne oluyor? Hiç iyi hissetmiyorum. Niye? Niye baba? Oğlum niye bayıldık? Ekran siyah av. O senlik bir problem baba. Ceset mi var lan orada? Ha siktir, cesetler var. Duvarın içerisinde. Niye? Duvarın içerisinde niye ceset var? Ulan her yükleme ekranında da şey oluyor ya, böyle grafikler değişiyor ya. Büyük babamız aslında eski katilmiş. Olabilir evet. Aa siktir evet lan. Katil büyük babamız. Ananı sikeyim. Lanet olsun, ne oldu? Sanırım çok fazla çalıştım. Aynen kanka, kesin ondandır. Başım ağrıyor. Yatayım da yarın devam ederim diyor evi yenilemeye. Peki abi. Yatalım baba. Yatalım.
İstanbul depreme dayanıklı ev değil mi? Aynen. Belki de evlendiği kadınları öldürüyor. Arap falan olması gerekiyor bu kadar fazla kadınla evlendiğine göre. 10 tane gördüm yani orada. Nasıl yani, bir saniye. Nasıl yani? Kolay gelsin. Zık! <gasps> Biri var, ananı sikeyim, biri var. Hayır sikeyim. Hayır, kapa.
Ana.
Hayır. KYK öğrenci yurdu gibi amına harbi ya.
Doğru.
Sanırım deliriyorum. O lanet olası şeyi kırmam gerekiyor. Duvarı. O zaman alıyoruz baba bunu. Oğlum bu balta değil mi? Niye sledgehammer oldu bu? Kır. Korktum senin yüzüne mi lan? O kadar mı çirkin oldu? Aman tanrım, burada birden fazla şey var. Bu kim lan? Kolay gelsin. Büyük olan mı bu? Ray! Hep seninle tanışmak istemişimdir. Fakat gel gör ki işte şansım yaver gitmedi diyor. Aa, büyük peder. Sen benim büyük babam mısın? Bu insanları öldüren kişi sen misin? Fareleri beslemek için onları öldürdüm. Fareler evi güvende tutuyor. Aman tanrım, bu çok korkunç. Bir sürü masum insanın canını aldın. Bizim işimizi devam ettirmen gerekiyor. Bu ev bize bir miras ve fareler de bizim bir parçamız. Daha fazla insan mı öldürmemi istiyorsun? Hayır, asla bunu yapmayacağım. Ben mi? Hayır Ray. Ev istiyor. Aa, Boğaç teşekkür ederim, eyvallah abonelik hediye ettiğin için. Yolladılar mı lan? Modlar şey yolladı mı? Boğaç. Dekont mekont.
Kanka şöyle bilgi şey oldu. Yani arkadaşım biraz zenginmiş abi. Biraz zenginmiş.
Tamam yolladı yani değil mi dekont?
Yok.
Ne yolladı?
Kanka ben farklı bir şeyinden birinden öğrendim.
İyi tamam. Büyük babam aranan bir katilmiş diyor. Bunun işte gerçekten irkildim diyor. İşte öldürmeye devam etmemi istedi benden. Tamam. Onun gibi bir katil olmamı istedi. Sanki burada tutsak kalmışım gibi hissediyorum. İşte aklımdan gitmek geçiyor ama vücudum buna izin vermiyor diyor. Peki abi.
Bitmemiştir inşallah burada, değil mi? Herhalde bitmemiştir. Aynen bitmemiş, tamam. 28 Ekim 1977. Bana ne oldu? Sanırım bu fareler beni çıldırttı falan diyor. Peki abi. Must be pest control. Aa okey tamam. Dur bakayım lan. Aa fareleri temizleyecek adam bak. Şu an burada yayın drop yiyor. Niye drop yiyor ya yayın? Arada yer böyle drop arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. FPS düşebilir drop'tan kaynaklı. Evet Pascal. Günaydın efendim. Tamam. Veba kontrol takımındanım ben diyor işte. Tamam. Karim yolladı beni diyor. Hey günaydın. Geldiğine sevindim diyor. Okey. Evde sürekli işte fareler dolaşıyor diyor. Tamam. Ha okey. Sıkacağı gaz şeymiş arkadaşlar. Lan tipe bak. Oğlum fareler böyleyse ben bunlarla yaşarım burada. Bu ne oğlum? Sıkacağı gaz şeymiş. İnsanlara herhangi bir zarar vermiyormuş. Evin içine sıkacağı gaz. Hadi bakalım. Buyur kardeş Pascal temizle bakayım. Jacksepticeye temizle baba. Harbi Jacksepticeye'ye benziyor bu arada. Ananı sikim ne oldu? Ne? Lan ben mi öldürdüm bunu? Ha siktir ben öldürdüm galiba. Evet ben öldürdüm. Çünkü ben ne yaptım diye sorduk. Bu ne oğlum? Tavan arasının şeyi alta girmiş. Okey. E ne yapacağım ben bunu? Karim yakında burada olur. Vücudu saklamam gerekiyor. Tamam. Ne haber bebeğim? İyiyim, öpeyim mi? Okey tamam. Duvara mı saklayacağım? Lanet olsun şimdi ben bir katilim diyor. Hayda. Hayda. Baba şurayı da bir temizlesek mi sanki? Peki temizlemeyelim. Karim o kadar geri zekalı olduğu için büyük ihtimalle anlamaz abi. Hadi bakalım. Evet Karim beleş balta al baltayı abi. Birkaç gün geçti. Karim gelmedi diyor. Bu ev beni delirtecek. Büyük bir fare beni izliyor uyuduğumda. Onun beslenmeye ihtiyacı var diyor. Şu an vücudum evin bir parçası oldu. Ev ise farenin bir parçası falan diyor. Okey. Peki abi. Ha bir silah aldık diyor bir de, evet. Revolver aldık. Peki abi. Feed the walls, feed the rats. Duvarları besle, fareleri besle. Okey abi. Karim günlerdir beni ziyarete gelmedi diyor. Okey. Dinlenmem gerekiyor diyor. Baba daha demin yeni uyanmadık mı zaten? Hadi, hadi uyuyalım.
Tövbe. Motherfucker, I'll kill you. Motherfucker, öldüreceğim seni motherfucker. <gasps> O ne? Ananı sikerim, o ne?
Ne?
Orospu çocuğu.
Anan. Oğlum ne alaka?
O lanet olası fareyi öldürdüm. Sinirimi bozuyordu. Tamam. Artık geceleri rahat uyuyorum falan filan diyor. Fakat hala neyin adı? Evin beslenmesi gerekiyor. Fareler her zaman aç. Artık kim olduğumu bilmiyorum. Ne olduğumu bilmiyorum. Canavara dönüşüyorum. Fareye dönüşüyorum ve şimdi bu işte pofuduk kirli şeyleri seviyorum diyor. Yaratıkları seviyorum diyor. What the fuck lan? Oğlum ben fare mi oldum? Ne oldu bana? Fare mi oldum lan ben? Galiba fare oldum arkadaşlar ben. Nereye bakıyor bunlar? Lan fareler. Ne yapıyorsunuz lan? Ben galiba fare oldum arkadaşlar bu arada harbisinden. Tavan arasına falan mı çıkmam gerekiyor acaba? Ya, ne oluyor? Kendi kendine bir şeyler oluyor. Tamam, hiç farkına varmadan bir anda işte katil oldum ve suçlu ve tek başımayım artık diyor. Tamam. Tek ailem birkaç tane fare. Okey. Ben farelerin, fareler de benim bir parçam oldu falan diyor artık. Okey. Artık kimseyi incitmek istemiyorum falan filan diyor. Aa, intihar ettik. İntihar notumuzmuş bu bizim. What the fuck?
Niye ettik ki?
Hiçbir fikrim yok. İşte artık fare olmak istemediğimiz için. Güzel.
E, bu son mu?
Beğendim. Evet, son.
Son mu?
Ben beğendim. Karim niye ölüydü? Karim'i öldürdük mü la biz?
Evet. Yo, öldürmedim.
Aa, Karim'i büyük baba öldürmüş galiba. Ha. Karim ölmüş. Fena değil. Güzel. Hikaye güzeldi abi.